Evet, Şan Motovlog izleyicileri, bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olacağınız üzere farklı bir videoyla, farklı bir konseptle karşınızdayız. Araba geliyormuş arkamızdan. <clears throat> Bugünkü konumuz başlıktan da görmüş olduğunuz üzere motosiklette rodaj. <clears throat> Şimdi ben ilk öncelikle kendi motosikletimde rodajımı nasıl e, yaptığımı bahsedeceğim. Abi benim e, rodajımı yapmam e, iki aşaması vardı yani iki, e, iki kilometre nasıl desem iki aşamada yağ değişiyordu. Kitapçığında böyle oldu. Ben kitapçığını aldım, okudum. Çoğu insan okumaz ama okuması gerekiyor abi. Millet, mühendisler bunu boş boşuna koymamışlar. Okuyun diye koymuşlar abi. Okuyun. Her motorun rodajı aynı değildir. Yani motor bloğundan bloğuna rodajlar değişir abi. Drift'e önerilen rodaj bakımı e, beş yüz ile bin arasında iki yağ değişimi, ikinci yağ değişimi iki binde falan deniyor. bin beş yüzde deniyor. Abi ben motor yan ilk rodaj yani kalın yağ oluyor ya. Fabrikadan çıktığı zaman e, parçacıkların o diş, bak, size şöyle diyeyim. Eğer e, dişleri şöyle düşünün. Bir dakika gösteremedim. Şuradan bir ne yapsak ki? U mu atsak? Şöyle şimdi dişler böyle ya abi. Siz bunların içine eğer ince yağ koyarsanız ne olur? Baştan. Bu dişler arasında ince yağ birbirine ezmesine sebep olur. Yani daha çabuk ezmesine. Normalde tabii bir süre sonra yağı incelteceksiniz evet ama ilk e, rodaj yağı, yani motorun kalın olduğu, motorun parçalarının birbirine çok sıkı olduğu, açılmamış bir motorda ince yağ abi konulmaz. Neden? Dediğim gibi o dişli parçaları birbirine çok çabuk değer ve e, birbirine fazla temas ederse ne olur? Fazla aşınır. Yani olmasına gerektiğinden fazla aşınır ve bu da motorunuzun arıza açmasına sebep olur. Motorun ilk kalın yağını ben, yani rodaj yağını ilk beş yüzde değiştirdim. İkin, yani normalde beş yüzde bin arası derler ama ben beş yüzde değiştirdim. Motorun yağını ne kadar erken değiştirirseniz motor için o kadar sağlıklıdır. Aman abi, aman. Motor için o kadar sağlıklıdır. İkinci yağını bin beş yüzde, üçüncü yağını iki bin beş yüz, bin, bin kilometre, bin kilometre olarak devam ediyorum. Hiçbir zaman mesela ben bin günde bin değiştiremiyorum. bin elli olmamıştır. Telefonum çalıyor hala ama kanki bilmiyorum şu an ne yapıyorsun, ne ediyorsun. Kusura bakma, buradan sana, sana selam olsun. Emircan arıyor büyük ihtimalle. Hadi ablam da arıyor bile. Neyse şu an videodayız.
<clears throat> Ne diyorduk? Kendi motorumda ben öyle devam ettim. Rodaj konusunda şunu diyeyim. O motorun tekerleklerinden tutun, yani ön tekerleğinden arka tekerleğine kadar olan bütün parçaların, bu motorun pistonu olsun, motor bloğunun içindeki silindirin girdiği yer olsun, dişli olsun, şanzımanı olsun, zinciri olsun, lastiğin, las-, lastiğin ebatları olsun, bilmem ne, bir sürü bir sürü şeyin rodajı var abi. Sizlerden, e, sizlere ilk başta şunu anlatıyorum abi. Fabrikada çıkış lastikleri çoğu, çoğu fabrika güzel lastik koymaz. Ve bunların, e, etraflarında yapıldığı zaman, e, lastikler yapıldığı zaman etrafında bir kauçuk plastik bir madde olur. Bu da, e, iki yüz elli üç yüz kilometre arasında eriyor. Yani bu iki yüz elli üç yüz kilometre arasında sakın ola sakın ben viraj alayım, ben yatayım, onu yapayım, bunu yapayım, sakınlıkla denemeyin. Denemiş biri olarak söylüyorum. En son virajın sonunda kendimi yerde bulmuştum. <clears throat> Bunları atlamamamız lazım. Ondan sonraki konumuz, eee, motorun, dediğim gibi, e, motor yağına gelelim. Motorun ilk, motor yağı bazı bloklarda üç, yani üç, üç yüz kilometre değişir. Ondan sonra binde değişir. Aferin kardeşim. Takipçimize denk geldik. Her neyse gençler, eee, ben ne anlatıyordum? Farklı motorları anlatıyordum. Dediğim gibi, e, diğer motorlarda, e, şu var. Değişiyor abi. Rodaj konusu değişiyor. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. O trafik var ya. Bir dakika şu konuşacağım da. Hı. İkideymiş be. Püh. Her neyse. Ne diyorduk? Ha, farklı motorlar rodaj konusu. Abi motorun bütün parçaları birbirine alışma süreci diye dedik mi rodajı? Motoru ilk aldığınız zamanlarda abi frenlerini ani yapmayacaksınız. Ee, bunu asla fren, tabi olası bir durumda ani fren yapmak hayatınızı kurtarabilir. Bundan asla çekinmeyin ama normal koşullar. Şu an bir karşıma mesela duracağım. Ha, yavaş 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 ön frenle arka freni kombineli bir şekilde sıkarsanız hem sizin daha iyi durmanız, durmanızı, e, şey sağlayacak. Hem de üf, yoruldum be. <clears throat> Hem de mu-, fren konusundaki rodajınızın güzel bir şekilde tamamlanmasını sağlayacak.
Şimdi tekrardan motor bloğuna dengelelim, değinelim. Abi motordaki o e, rodaj konusu ne oluyor biliyor musunuz? Bu silindirin, silindirin, silindir kapağının, yani o içe, e, o silindirin aşağı yukarı hareket ettiği bloğun içindeki yerlerde e, şu an günümüzde makineler ne kadar gelişse de lazer sistemi falan olsa da abi kılacak çizikler olur. Yani parçalar birbirine oturmaz. Siz nasıl desem yuvarlak bir parçayı e, düz yuvarlak nasıl daire, dairesel bir parçayı tırtıklı bir alana sokmaya çalışın. Zor girer değil mi? O birbirine alışması lazım. O tırtıklı alanın şeklini alması gerekiyor daire olan şey. De, piston da aynı bu şekilde. E, çizikler var. Bu çizikler birbirine alışması için rodaj yapılıyor. Rodajın amacı o bir parça birbirine alışsın ki e, bir süre sonra alıştıktan sonra motorunuzun bakımını yaptıktan sonra gazladığınız zaman sizin bir motorunuzun ömrünü uzatır. İki, motorunuz diğer rodajı yapılmamış diğer modellere göre daha ciğerli olur. Üç, ne olur? Daha az yakabilir. Bunu bilmiyorum. Belki yakmayabilir de pek emin değilim. Her neyse. Sizin için faydalıdır abi. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Onun dışında ee, başka ne anlatabilirim rodaj konusunda? Oy Yunuslar bu ne? Her tarafta Yunus geziyor bugün. Onun dışında hmm, başka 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 keseriz buralarını da. <laughs> Dayım nasıl bakıyor? Umarım kamera almıştır. <clears throat> Her neyse, ne anlatıyorduk? Yağından bahsettik, suyundan bahsettik. Evet, başka ne anlatıyoruz gençler? O Allah'ım, beynim durdu sanki. <clears throat> Şundan bahsedeyim. Eğer siz rodaj yapmazsanız ne olur? Abi rodaj yapmasak ne olur? Şimdi gençler, dediğim gibi bir, motorun ömrünü çabuk yer. İki, arıza açma olasılığı daha çok yükselir. Ay benim motorum iki bin üç bin kilometre oldu. Ee, motorumda piston yedi, crank yedi, bilmem ne. A, olur tabi lan, sen gidip o mühendislerin yazdığı kitabı okudun mu? O ki-, e, kullanım kitapçığını okudun mu? O...
Aman dayım, çıkarsın mıkarsın. Akşam akşam bizi sakat edersin vallahi bak. Sen o kitabı okudun mu? He? Ondan sonra gelmişim benim motorum. E yer tabi. Sana müstahaktır abi. Bazılarına çıkıyor ha böyle şey, nasıl desem, alıyor motoru bir gazlıyor, motor hiçbir şey olmuyor. Hmm, hani şaşırılacak bazen. Böyle dengeliyor ara ara. Beni kesti, gözlerinden takip etti onu. Abi o beni göremez. Sarmıyor ki be. Küçük C C problems. Aslında gazla o kadar sarması benim mucize. Her neyse. Ay şöyle ayaklarımıza koruma demirleri, koruma demiri linkini soranlar var. Bunu değineyim hemen kısa bir beş on saniye. Abi koruma demiri artık üretilmiyor. Bana bu soruyu sormaya devam ediyorsunuz ama ben size bunun cevabını videodan da vereyim. Koruma demiri üretilmiyor. Ben Trendyol'dan almıştım. Kalyoncu'da falan filan vardı ama artık üretilmiyor bunun. Böyle daha farklı modelleri Instagram'da satan birisi var. Onu bilmiyorum, birkaç tane storiesine gördüm. Denk gelmedim. Her neyse. Gel, tekrardan rodaj konumuza değinelim. Dediğim gibi rodaj motorun, e, parçaların birbirine alışma sürecidir. Şöyle siz, sizden gerçek hayatla bir örnek vereyim. Abi bir çocuk doğduğu zaman hemen koşamaz değil mi? Bunlar da aynı mantık. Baştan ne olacak? Emeklettireceksin abi. Mesela ben nasıl driftte beş yüz kilometre kadar basmamışım, etmemişim. E, emekledi. Ondan sonra R yirmi beş gidiyor. Eh, imkansız olan hayaller. Belki sizin desteklerinizi büyürüz ederiz falan. Böyle imkansız dediğimiz şeyleri gerçekleştiririz. Hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Hiçbir zaman. Ne olursa olsun hayallerinizden vazgeçmeyin. Üçte kalkıyormuşuz lan. Her neyse. Konumuza gelelim. Abi en son ne diyorduk? Konuyu bak gene dağıttık. En son biz ne diyorduk? Heh, bebek diyorduk, bir şey diyorduk. Heh. Şimdi. <laughs> Her neyse, dediğim gibi mesela ben beş yüz kilometre kadar drift'e emeklettim. Ondan sonra beş yüzden bin kilometre, bin, pardon, bin beş yüze kadar yürüttüm. Bu sefer yedi bin devri geçmedim etmedim. Arada geçiyordum ama böyle oynaya oynaya. Mesela şehir içine gidiyorum. Şu an yedi bine geldi. Bak motor zorlanmaya başladı, sesinden anladım. Attım. Böyle solladım.
Bunun gibi. Ondan sonra bin beş yüzde yağ değişti mi? Bir değişti. Ondan sonra tapagaz böyle abi. Tapagaz böyle. Yani motorunuzu büyüme çağında olan bir, e, şey gibi düşünün. Birey gibi düşünün. Ona göre hareket edin. Ona göre değer verin. Hiçbir zaman rodajım yoktur. Benim motorum elliliktir, binliktir. Benim rodajım olmaz. Ben basarım ederim düşüncesinden çıkın. Her motorun rodajı vardır. Eğer, e, değinmediğim, atladığım bir konu varsa, e, yorumlardan, Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Açıklama Instagram adresimi koyacağım. Sizleri seviyorum. Ba-, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı asla ihmal etmeyin. Arkadaşlarınızla da paylaşın videolarımızı. Şöyle atlayarak. Arkadaşlarınızla videolarını paylaşmayı çekinmeyin. İzninizle Şan Motovlog kaçar.
Artlist dot I O.